Muğla'nın Marmaris ilçesinde bu yıl ikincisi düzenlenecek Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail on dört on altı Kasım'da yapılacak. Maviden Yeşile Bir Yolculuk sloganıyla düzenlenecek, doğal güzellikleri ve tarihi dokusuyla dikkati çeken organizasyon beş K, on altı K, otuz K, kırk sekiz K, yetmiş K ve on K olmak üzere altı farklı parkurda gerçekleştirilecek. Yerli ve yabancı koşucular Marmaris sahilinden başlayıp Mezargediği ve Yeşil Belde'den devam ederek doğanın kalbine doğru ilerleyerek Altın Sivri, Baraj, Seyir Tepe, Radar Kavşağı ve Balan Dağı üzerinden geçip yeniden maviyle buluşarak yarışı başlangıç noktası olan Marmaris sahilinde tamamlayacaklar. Bu yıl organizasyonun en uzun parkuru olma özelliğini taşıyan yüz K parkuru, Anadolu Sigorta'nın Ormanın Gözleri projesi kapsamında kurduğu Palamuttepe Yangın Gözetleme Kulesi'nden geçerek doğa sporları aracılığıyla orman yangınlarına dikkat çekmeyi hedefliyor. Anadolu Sigorta Kurumsal İletişim ve Sürdürülebilirlik Koordinatörü Berna Semiz Ergüntan, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonuyla kurulmuş bir şirket olarak yüzüncü yıllarında Marmaris Ultra Trail gibi uluslararası değere sahip bir organizasyona ikinci defa isim sponsoru olmaktan dolayı mutlu olduklarını söyledi. Sporun sadece bir mücadele değil, sağlıklı yaşam bilincini, dayanışmayı ve doğayla uyumu destekleyen bir yolculuk olduğuna inandıklarını belirten Ergüntan, bu yıl organizasyona özel eklenen yüz K parkurunun şirketimizin bir asırlık yolculuğuna ve sporun insanları bir araya getiren gücüne yakışır bir değer kattığını düşünüyoruz. Üstelik parkurun Ormanın Gözleri projemiz kapsamında Palamuttepe'de devreye aldığımız yangın gözetleme kulesinden geçmesi bizim için ayrı bir anlam taşıyor diye konuştu.
Diyoruz. Hediye çeklerimiz ve Herbalife'tan yine hediye paketimiz sporcularımıza.